Bilir misin ne zordur severek yaşamak, ona benimsin deyip sarılamamak. Ne zordur hep yakın hissedip aslında ondan uzak olmak. Bak, tıkandım yine, özlemin geldi oturdu yüreğimin baş köşesine. Hangi cümle, hangi şiir anlatır bilmiyorum. Hiçbir şey düşünemiyorum. Özledim sevdiğim, anla işte. Aslında söyleyecek çok şeyim var. Ama hasretinin infazında asıldı cümlelerim. İstersen sana sustuklarımı tek bir cümlede birleştireyim. Özledim. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Ben en çok seni özlerken yeniliyorum hayata. Seni yaşayamadım belki ama sensizliği ezberledim yokluğunda. Şu her şeyin ilacı olan zaman söz konusu özlemek olunca hiç işe yaramıyor. Hangi yağan deli yağmurda ıslansam söndürür hasretini, özlemini. Özlemin bir nehir olmuş, yarar gider içimdeki dağları. Öyle özledim ki hani tuz olsan yarama basardım, acıtsan da susardım. Dün bir şarkı çıktı radyoda, yarısına ben eşlik ettim, yarısına gözlerim. Söylemek çok acıtıyor ama ben seni çok özledim.